Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz Çark Tıp Merkezi'nden dermatolog Sayın Hüseyin Murat Bulut. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Hüseyin Murat Bulut. Ee, Sakarya'da Çark Tıp Merkezi'nde deri ve zührevi hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda hem e, dermatoloji hastalıklarına bakıyoruz, aynı zamanda tüm kozmetik işlemleri yapıyoruz. Böyle bir klinikte çalışıyorum.
Evet. Ee, güncel şartlarda da oldukça geçerli bir alan. Özellikle de şu içinde bulunmuş olduğumuz süreçte hepimiz e, dermokozmetik alana çok fazla ihtiyaç duyuyoruz. Ve e, bugün belirlediğimiz ana başlıklarda lazer lipoliz.
Evet.
Biraz bahsedelim. Öncelikle lazer lipoliz nedir, ne değildir onu öğrenmek istiyoruz hocam sizden.
Şimdi şöyle, ilk önce liposuction'la başlayalım. Liposuction demek e, vücuttaki belirli bölgedeki yağın uzaklaştırılması demek. E, lazer lipoliz aslında bir liposuction yöntemi. Lazer liposuction diye geçer. Bu liposuction işleminin lazerle kolaylaştırılmış haline de lazer lipoliz diyoruz.
Hı hı. Ee, peki uygulamadan biraz bahsedelim. Bu uygulama kimlere e, yapılabilir, kimlere yapılamaz, uygulama süresi nedir, uygulama nerelere yapılabilir? Her şeyi merak ediyoruz biz.
Şimdi şöyle, e, fazla yağ birikmesi olan her yere yapılabilir. Mesela yüz inceltme, gıdı, sonra kol bölgesi, karın bölgesi, sırt, yandaki simitler, bacak bölgesi.
Hı hı.
Buradaki bölgelerin hepsine yapılabiliyor. İşlem süreci şöyle, e, genel anestezi yapmıyoruz. Güzel tarafı bu. Sadece lokal anesteziyle o bölgeye ilk önce tümesen anestezi dediğimiz bir lokal anestezi solüsyon veriyoruz. Verdikten sonra, orayı şişirdikten sonra lazer yardımıyla oradaki yağı yakıyoruz. Yani katı olan, daha e, solid olan yağı sıvılaştırıyoruz. Daha sonrasında da o yağı çekiyoruz. Buradaki güzel taraf e, diğer klasik liposuction'da direkt kanüllerle oradaki yağ çekilmeye çalışıyor. Daha travmatik ve oradaki yağın e, çok daha azı geliyor ve bu yüzden de işlem çok daha uzun sürüyor. Lazerle sıvı haline getirdiğimiz için Çekimi çok daha kolay oluyor ve çok daha etkili oluyor. Diğer güzel bir tarafı da yağı çektikten sonra deri ile altındaki kas dokusu arasında bir boşluk oluşuyor. Yaş biraz ileri ise özellikle bu deri sarkık gözüküyor. Lazer lipolizin e, avantajı klasik liposuction'dan. E, deriyi de en son yaktığımız için e, deri geriliyor. Yani bir lifting etkisi yapıyor.
Hmm.
O yüzden de sarkma olmuyor. Şimdi hangi yaşlarda uygun?
Evet.
Aslında otuz ila altmış yaş arası genelde uygun. Deri çok sarkıksa, mesela kişi yetmiş yaşında, çok sarkıksa o zaman oradaki yağı alsak bile o derinin sarkmasını engelleyemeyiz. Bu defa deriyi germe işlemi yapılması lazım. Ama otuzlu yaşlar, kırklı yaşlar, ellili yaşlarda e, bu işlem çok uygun. Yağı aldıktan sonra lazerle deriyi de yaktığımız zaman deri e, lifting etkisiyle e, çok güzel bir hal alıyor ve bu sarkma olmuyor. Ekstradan bir germe operasyonuna da ihtiyacımız kalmıyor.
Kalmıyor.
Aynen öyle.
Oldukça konforlu bir uygulama öyleyse.
Şöyle e, süre olarak bakıldığında mesela yüz inceltme yarım saat sürüyor. Gıdı alındığı zaman yetmiş dakikalık bir işlem, altmış veya yetmiş dakika. Kol işlemi iki buçuk saat, üç saat civarında. Karın biraz uzun sürüyor. Çünkü karında beş litreye kadar yağ alabiliyoruz bu işlemle ve genel anestezi olmadan. İyi tarafı bu. Bu dört beş saat sürüyor. E, süreler bu şekilde. Mesela iki gün sonra gıdı için özellikle. Gıdı çok pratik. altmış yetmiş dakika sürüyor. İşlemden sonra hemen kişi evine gidebiliyor. İki gün korse takacak, hiç çıkarmayacak korseyi. O da sıkılaştırsın diye.
Hı hı.
Girdiğimiz noktalar çok ufak noktalar. O yüzden bir kesi olmuyor. İz de kalmıyor. İki gün bir akıntısı oluyor. İki gün sonra işe dönebiliyor. Sadece akşam eve geldiğinde bir hafta boyunca korseyi takmasını istiyoruz ama işe gittiğinde takmasına gerek yok gıdı için özellikle. Kol yapıldığında da veya sırt yapıldığında çok ince korselerimiz var. Bir hafta, iki hafta, bazen karın bölgesinde üç hafta bunu giymesini istiyoruz ama kişinin hemen yani çalışmasını engelleyici bir durum değil. Kıyafetin altında kişiyi rahatsız etmeyen e, aparatlar bunlar. Ama hemen spor yapmasını istemiyoruz tabii. Ağır kaldırmasını da istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani tabii ki bir dolgu veya mezoterapi kadar basit işlemler değil ama bir genel anestezi alınan bir operasyon kadar da büyük operasyonlar değil. Özellikle gıdı e, kolay, konforlu, iki gün sonra kişinin işe başlayabileceği bu uygulama ve bunun sağladığı başarıyı hiçbir dolgu uygulaması, hiçbir e, ip uygulaması sağlamaz. Çünkü buradaki kaynak veya buradaki bulldog görünümün kaynağı yağ. Diğer uygulamalarda bunları uzaklaştırmıyoruz.
Hı hı.
Yukarı kaldırmaya çalışıyoruz veya iple şöyle germeye çalışıyoruz ama kaynağı ortadan kaldırmıyoruz.
Lazer lipolizde veya lazer liposuction'da direkt kaynağı yani yağı çekip alıyoruz ve o yüzden bu kalıcı bir yöntem.
Harika. Ee, gerçekten e, şu an ben kendim de aynı problemi yaşadığım için e, vermiş olduğunuz bu bilgiler son derece ikna edici ve hiçbir şekilde e, sosyal yaşantıdan kişiyi uzaklaştıracak uygulamalar değil. Hepimiz çünkü e, işimizden ve sosyal yaşantımızdan çok uzak kalmayı tercih etmiyoruz.
Evet.
Ve e, açıkçası uygulamalarda da konforumuzu da düşünüyoruz. Yani ağrı eşiğimiz ne kadar yüksek olursa olsun tabii ki korktuğumuz da oluyor.
Aynen ama şimdi mesela hastaları da doğru bilgilendirmek lazım. Mesela karın lipolizde biraz daha mesela bir, bir hafta dinlenmesi gerekebilir.
Hı hı.
Ee, çünkü uzun bir işlem, beş litre yağ çekiliyor.
Tabii.
Ee, hemen belki üç dört gün işe gitmeyebilir ama özellikle bahsettiğim gıdı bu çok rahat, hemen iki gün sonra işe başlayabileceği bir yöntem. Mesela diğer bir güzel tarafı e, yanaklarda, yani hiç gıdısı yok kişinin ama şurada bulldog görünümü var.
Hı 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 hı.
Bulldog görünümü var. Mesela bunu kaldırmak için dolgu uyguluyoruz. Normalde yüzün en geniş noktasının elmacık kemikleri olmasını isteriz.
Evet.
İdeal bir yüzde. Buradan sonra aşağı doğru bir incelme isteriz.
Hı hı.
Şimdi bulldog görünümü var. Biz iyi bir jawline elde etmek istiyoruz. Dolgu koyuyoruz. Yüz daha da genişliyor.
Evet.
Aslında buradaki bulldog görünümünü gidermenin en iyi yolu buradan kulak önünden girip aynı lazer liposuction'la şuradan girip buradan çok az yağ çekip lazerle sıkılaştırıyoruz ve deriyi kaldırıyoruz. Kalıcı bir yöntem, yüzü incelten bir yöntem, genişleten bir yöntem değil. Ve süre yirmi dakika. Ve ertesi gün işe gidebilir.
Evet. Hatta e, biraz acı eşiği yüksekse yirmi dakikayı tamamladıktan sonra sosyal yaşantısına dönebilir bile kişi.
Korse takacak iki gün yine. Çok rahat bir işlem.
Hocam zaten maske kullanıyoruz.
Aynen, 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 aynen.
Korseyi de takmak çok kolay. Öyleyse ne diyoruz? Bu süreç içerisinde mutlaka benim gibi problem yaşayanlar süreci iyi değerlendirmeli. Hazır maskelerimiz varken o korseyi kullanmakta hiç problem olmaz diye düşünüyorum ben. Evet, e, peki bunun öncesinde, bu uygulamaların öncesinde ve sonrasında yapmamız gerekenler nelerdir?
Şimdi şöyle, bu genellikle zayıflama yöntemleri, gıdı olsun, işte karın olsun, kol olsun, bunları zayıflama yöntemi olarak görmemek lazım. Kişi eğer kilolu biri ise ilk önce Diyetini yapacak, sporunu yapacak, bunu bir yaşam felsefesi haline getirecek ve sonra eritemediği gıdı, kol, karın gibi yerlerde liposuction, gerçekten lazer liposuction çok etkili. Ama bu şu anlama gelmez. Ben buradaki yağı ve bu işlemle aldırayım. Sonrasında da yine istediğimi yerim, spor yapmam, sedanter bir yaşamım olur. Olmaz. O zaman çok bir anlamı kalmıyor.
Hı hı.
Birincisi kişinin yaşamına da dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
İki, özellikle sigara iyileşmeyi çok kötü etkiliyor. Özellikle lazer liposuction'da gıdıda dahi, kolda özellikle daha fazla ama gıdıda bile iyileşmeyi çok etkiliyor. Bir, yeterince e, lifting etkisi oluşturmuyor. Seroma dediğimiz derinin altında kan birikmesi oluşuyor. Bunların en çok nedeni sigara. O yüzden işlem sonrası yaklaşık bir ay, iki ay sigara içilmediğinde başarı çok çok artıyor.
Hı hı. Evet. Bu da tabii çok önemli bir e, detay.
Aynen önemli. Aynen.
Hatta sağlık için çok önemli bir detay.
Tabii.
Öyleyse yine ben süreci öne süreceğim. Bu süreç içerisinde zaten sigaradan uzaklaşmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
E, tüm dünyayı saran bu korkunç salgınla birlikte e, öyleyse bunu da yapabiliriz, değil mi?
Tabii sonuçta salgında akciğeri güçlü olan kazanıyor. Sigara akciğerlere kesinlikle e, akciğerin solunum kapasitesini ciddi düşüren bir madde. O yüzden tabii ki sigara, gerçi sigara her şeyi etkiliyor.
Evet.
En ufak damarlara bile giden kan akımını azaltıyor.
Kesinlikle. Cildimizin erken yaşlanmasına sebebiyet veriyor.
Aynen öyle.
Birçok olumsuz etki bırakıyor üzerimizde. E, tüm kullananlar için.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu işlemi yaparken sigarayı e, en azından işlemden sonra birkaç hafta bırakmayı taahhüt etmeyenlere yapmıyoruz bu işlemi.
Hmm.
Çünkü bizim başarımızı da düşürüyor.
Evet. Hocamızı duydunuz. Ne yapıyoruz? <laughs> Hep birlikte <laughs> dur diyoruz. Sigaraya dur diyoruz.
Aynen öyle.
Ee, hocam dermatologsunuz.
Evet.
Bu işlemleri bize gerçekten büyük bir samimiyetle ve beklentimizin e, ne olacağını hissederek çok güzel bir şekilde aktardınız, anlattınız. Ama yine malum süreçle alakalı bir soru da sormak istiyorum size dermatolog olduğunuz için.
Tabii buyurun.
Bu süreçte maalesef ki e, fazlasıyla ellerimizi yıkıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, işte dezenfektanlar kullanıyoruz, bir takım alkol içeren solüsyonlar kullanıyoruz ve cildimiz zarar görüyor.
Evet.
Malumunuz e, sıcak yaz aylarındayız, maskeler kullanıyoruz, yüzümüz, e, cildimiz yine zarar görüyor. Önerileriniz ne olacak bu süreçte bize?
Şimdi el yıkamayla başlayalım. Tabii ki elimizi yıkamamız gerekiyor. Ama özellikle ben hasta da baktığım için gördüğüm kadarıyla bunu biraz abartıyoruz. Yani günlük tabii ki yirmi kere yıkayabiliriz ama günde elli kere, yüz kere yıkayan hastalarımız var. Her ele su değdiğinde veya sabun değdiğinde derideki nemi uzaklaştırıyor ve kontak dermatit dediğimiz tablo, yani egzama oluşuyor.
Hı hı.
Bunun en önemli tedavisi bir kere eli çok iyi nemlendirmek.
Hı.
Eli nemlendirmediğimiz takdirde bunlar hep devam edecektir. Özellikle e, deri bariyeri bozulduğunda en kaliteli nemlendiricileri bile sürsek yine de yakma hissediyor ve kişi nemlendirici kullanmak istemiyor.
Evet.
Burada en önemli aslında tedavi saf vazelin. Saf vazelin hiçbir zaman yakmaz, ucuzdur ve çok çabuk düzeltir.
Harika.
Aynen öyle.
Öyleyse ellerimizi sabunladıktan sonra saf vazelinle de kokusuz, beyaz, bildiğimiz vazelin
Kokusuz olacak. Beyaz, kokusuz. Aynen öyle. Vazelin ama pembe olanlar değil.
değil, beyaz, beyaz saf vazelin.
Aynen, aynen. Beyaz olacak.
E, dezenfektanlar konusundaki düşünceleriniz nelerdir hocam?
Yani dezenfektanlar, sabunlar fark etmiyor. İkisi de derinin, deriyi tahriş eden.
Tahriş ediyor.
Tabii ki kullanacağız ama e, yani nasıl diyeyim, evdeyiz. Sürekli yıkamamıza gerek yok. Tabii ki yıkayacağız ama abartmadan.
Hı hı.
Yani bunu işte O K B dediğimiz obsesif kompulsif bozuklukta sık gördüğümüz bir tablo var.
Hı hı hı.
O boyuta getirmemek lazım.
Getirmemek gerekiyor.
Bu defa da elimiz hastalanıyor. Hatta çok sık temas ettiğimizde e, alerjik kontak dermatit gelişebiliyor. Çok sık maruz kaldığımızda o alerjene. Bu defa da bundan sonraki hayatımızda o etken maddeyi içeren sabunu her kullandığımızda aynı reaksiyonla karşılaşıyoruz. O yüzden abartmak da iyi bir şey değil.
Evet. Değil. E, bu defa virüsten korunalım derken e, belki de gerekli olan bakterileri de yok ederek cildimizde e, daha farklı virüsleri çok kolay alabilecek hale geliyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de yüz içinde şunu önereceğim. Ee, şimdi dermatoloji içinde dermatoloji veya deri geçen tek branş deri ve zührevi hastalıkları.
Hı hı.
Özellikle deri konusunda birçok kişi kendini uzman diye tanıtıyor veya güzellik uzmanı diye tanıtıyor. Gerçekten tıbbi anlamda içerisinde deri ve deri konusunda eğitim alan tek branş dermatologlardır.
Hı hı.
Bu yüzden yüzümüze krem seçerken bu, bu süreçte de bir dermatoloğa danışarak almamız gerekir. Çünkü mesela örnek veriyorum, derisi yağlı olan hastalarımın on tane hastam geliyorsa derisi yağlı, dokuz tanesi derisinin kuru olduğunu zannediyor.
Hı hı.
Buna yönelik kremler alıyor ve sonrasında da şikayetleri daha da fazla artıyor. O yüzden böyle durumlarda bir dermatoloğa başvurmak onlar için yararlı olacaktır.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, Çark Tıp Merkezi'nden dermatolog Sayın Hüseyin Murat Bulut konuğumuz oldu. Hoşça kalın.